Arkadaşlar günaydın. Bugün size yine bir vlog çekeceğim. Şöyle gene unuttum. Yine buraya bakıyorum. Buraya bakmam lazım. Ee, yine bir vlog çekeceğim. Şimdi küçük küçük görüntülerle beraber sabahları ne yapıyorum onları çekeceğim. Ondan sonra zaten gün içinde hem antrenman vlog, antrenman videolarımı çekeceğim. Ee, sonra internet sitemi bugün yayına alacağım. Uzaktan eğitim verdiğim internet sitemi yayına alacağım. Bunun için çok heyecanlıyım aslına bakarsanız. Çünkü bayağıdır bununla uğraşıyorum. Ee, onu yayına alacağız. İnşallah çok güzel olacak. Uzaktan eğitimlerime devam ediyorum. Bilginiz olsun. Siteyi de aşağı koyarım zaten. Oradan bakarsınız. Şimdi bugün ufak ufak neler yapacağımdan bahsedeceğim. Arkadaşlar sizlere her sabah yaptığım bir rutinimden bahsetmek istiyorum. Yaklaşık ben bunu iki üç yıldır falan yapıyorum. Basit bir rutin. Kendim geliştirdim. Yani bir yerde de okumadım aslında. Zaten gene buraya bakıyorum. Gene buraya bakmam lazım. Zaten rutinlerinizi kendiniz geliştirmeniz gerekiyor. Ya ben şöyle yapıyorum. Her sabah kalktığımda bir bardak kahve mutlaka koyuyorum. E, o gün yapacağım yemeğimin, atıyorum pilav yapacağım şimdi. Pilavı koydum. Yani pilavı koyuyorum suya. Bu süre zarfında da o pilav olurken, işte kahvemi içerken de mutlaka bir kitap okuyorum. Nereden baksanız otuz otuz beş sayfa okumadan da kalkmıyorum. En az otuz otuz beş sayfa okumaya dikkat ediyorum. En az. Ondan sonracığıma bir kardiyo yapıyorum. Kardiyom bittikten sonra kahvaltı. Kahvaltıdan sonra bir önemli bir işim varsa, önemli bir işim varsa otuz otuz beş dakika ona ayırıyorum. Ondan sonra uyuyorum. Sonra kalktığımda tekrar işlerime geri dönmüş oluyorum. Yani benim böyle bir rutinim var. Her gün mutlaka yapıyorum. Yani yaklaşık her gün yapmıyorum. Haftanın bir günü falan yapmıyorum. Çünkü o gün o sabah kardiyo yapmamış oluyorum. Kardiyo yapmadığım için kalkmak istemiyorum. Biraz daha dinleniyorum açıkçası. Ee, ama bu sayede gerçekten e, kitap okuma alışkanlığı kazandım ve çok keyif alıyorum. Gün içinde nereden baksanız elli sayfa mutlaka kitap okuyorum yani. Hiç yoksa. E, bu aralarda bunu okuyorum. Anthony Robbins, İçindeki Devi Uyandır diye bir kitap var. Çok fa- farkındalık yaratan bir kitap. E, bilinç sahibi yapacak bir kitap. Tavsiye ederim. İsterseniz bunun üzerine de konuşuruz ileride. E, şimdi ben kitap okumaya başlayacağım. Nereden baksanız bir, bir saat kadar okurum. otuz otuz beş sayfa bir saat sürüyor. E, ondan sonra yemeğimin altını kısacağım. Kardiyoya başlayacağım. Çekeceğim zaten o anları. Bu şekilde. Bunların üzerine konuşmamızı istediğiniz, yani konuşmamı istediğiniz bir şey varsa altlarda belirtebilirsiniz. Sabah işte bu şekilde sizle beraber konuşarak fikirlerimi anlatabilirim.
Arkadaşlar şimdi kardiyoya başladım. Ee, yaklaşık elli beş altmış dakika falan yapıyorum. Her sabah kalktığımda mutlaka yapıyorum. Ve bazı günler haftada, daha doğrusu günde iki defa yapıyorum. Çünkü henüz istediğim forma ulaşabilmiş değilim. Ee, bayağı, şöyle bir saniye, evet. Bayağı e, kapalı bir formum vardı. bir Haziran'da başladığım için obez gibiydim yani. yüzde yirmi falan yağ oranım vardı. İnsanlara yarışa gireceğim, gireceğimi söylediğim zaman böyle bakıyorlardı. Nasıl yani falan filan hani. Bayağı obez gibiydim. Şimdiki formuma Instagram'dan bakabilirsiniz. Biraz daha açık, daha güzel bir form yakaladığımı düşünüyorum açıkçası. E tabii ki daha istediğim düzeyde değil. Ama daha iyisi olması için uğraşıyorum. Ee, yani yapamazsın dediler, olmaz dediler. Hani ne yarışı falan filan. Hala da bunu söyleyenler var. Arkadaşlar bir şeyler deneyimlemekten zevk alıyorum. Ve sizlerin de bunu e, bu yolda ilerlemesini istiyorum aslına bakarsanız. Yani bir şeyler deneyimlemekten bu kadar korkmamalısınız ya. Ya hani olmazsa olmasın ya. Başarısız olayım, ne olacak? Ya ben o obez gibi vücuttan şu an gerçekten iyi bir form çıkardım. Hedefimi yüksek koydum ki daha iyisi olabilsin. Yani nedir sanki? Ee, yarışmayı kazanmasam ne olur? Dünyanın sonu mu? Yeni bir şey öğrenmiş olurum, yeni bir şey deneyim, deneyimlemiş olurum. Derece yapmasam ne olur? Birinci olmasam ne olur? Ben şampiyon gibi hazırlanıyorum. Ben bir şampiyon gibi her sabah kalkıyorum, kardiyomu yapıyorum. Beslenmemi hiç bozmadan yapıyorum. Elimden geldiğince uyumaya çalışıyorum. Uyku problemim var biraz. Bunu bu şekilde yapıyorum. E yani bir şampiyon ne yapıyorsa ben de onu yapıyorum. Oraya çıktığımda yüzde yüzünü vermiş bir Mert olarak herkese göstereceğim. Ama e, neden başaramazsam ne olur yani? Hiçbir şey olmaz. Bambaşka şeyler öğrenmiş olurum. O yüzden arkadaşlar bir şeyler deneyimlemekten korkmamalı, yani korkmamalısınız. Anlatabildim mi? Şimdi nabzım da yüksek, konuşamıyorum. Ee, bunun üzerine gerçekten bir derinlemesine sohbet etmek isterim. Yani insanları dinlemeyin fazla. E, demoralize edecek insanlar çevrenizde çok. Sizin potansiyelinizi küçümseyecek insanlar çok. Sizi aşağı çekmeye çalışacak insanlar çok. Siz motive olup gerçekten bir işi en doğru şekilde adam akıllı yaparak ilerleyeceksiniz abi. Olur veya olmaz. Geri dönüp baktığınızda ben bu işi yüzde yüzümle yaptım diyebilmelisiniz. Başarısız olabilirsiniz. Başarısız olmak e, Başarısız ol, başarısızlık diye bir şey yok aslında. Sonuçlar var sadece. Başarısızlık diye bakmayacaksınız. Sadece kazandığınız sonuçlara, değerlere bakacaksınız abi. Eh, geri dönüp baktığınızda daha iyi ne yapabilirdim? Ve bir dahaki zamanlarda daha iyi yaparak o yapmadığınız şeyleri hayatınıza entegre ederek devam etmelisiniz diyorum. Ve başka bir şeyde görüşeceğiz. Geçiyorum bunu. Arkadaşlar şimdi kardiyom bitti. Yemeklerimi hazırladım. Ee, saat yedi on beş falan. Şimdi öğünümü yiyeceğim. Şöyle göstereyim. Böyle kocaman bir salatam var. Böyle yemeğim var. Şöyle göstereyim size. Ben tek tip beslenmeye çalışıyorum. Çünkü böyle yumurtaydı, yulaftı bunları yediğim zaman biraz vücudum kapanıyor. Bu süreçte olabildiğince tek tip besleniyorum. Pirinçtir, işte ıspanaktır, e, tavuktur, hindidir. Bunları yiyorum genelde. Sabah kahvaltısında da olsa. E, bu şekilde besleniyorum. E, diyebileceklerim bunlar şu anlık. Bakalım neler yapacağız. Arkadaşlar şimdi evden çıkıyorum. Bu şekilde bugün siyahlara büründüm, böyle simsiyah. E, sitenin son durumuna bakacağım. Şimdi göstereceğim zaten, ofis falan da çekerim. Bu şekilde yani bir gidelim bakalım nasıl olacak. Şöyle arabayı kullanırken bir şey yapayım. Biraz konuşalım istedim. Tabii şeyimiz yok ki böyle yapıştıralım sağa sola, sabitleyicimiz olsun. Güzel videolar çekelim falan ama ne yapalım yani. Şimdilik bununla yetiniriz. Ee, şöyle ki şundan bahsetmek istiyorum. Ee, kilo verme konusunda, daha doğrusu kilo vermek değil de yağ yakmak konusunda insanların biraz kafasının karıştığını fark ettim. Arkadaşlar yani çok abuk subuk şeyler deniyorsunuz. Özellikle ee, yani gidiyorsunuz iki yüz lira üç yüz lira işte bir makine varmış. Selülitlere baskı uygulayarak işte kilo verme makinesi falan, böyle iki yüz lira tek seansta yağ, yağları donduruyormuş, bilmem ne yapıyormuş. İşte gidiyorsunuz yok efendim ee, şeye bilmem ne kürü yapıyorsunuz. Ondan sonra bilmem ne kürüyle beraber bir haftada yedi kilo verme bilmem nesi. Oğlum bunların imkanı yok bak. Böyle şeylerin imkanı olsa biz boşuna böyle on senedir spor yapmazdık arkadaşlar. Anlıyor musunuz? Yani biraz akıl, mantık yürütmeniz gerekiyor bazı şeylerde. Abi bak, güzel besleneceksin. Dengeli besleneceksin. Böyle abuk subuk sana demiyorum ki şu niye bu niye böyle kendini kısıtla. Ya dengeli besleneceksin. Abi spor yapacaksın haftanın üç dört günü. Hareketli yaşayacaksın. Atıyorum evinden bir durak önce ineceksin. Evine biraz yürüyeceksin. İşte işindeyken asansörü kullanmayacaksın. İki kat yukarı kendin çıkacaksın falan, böyle hareket. Hayatına hareket getireceksin kardeşim, tamam mı? Bunu yapacaksın yani, abuk subuk şeyler denememize gerek yok.
Basit. Basit her zaman iyidir. Her zaman basit olanı yapın. Bilmem ne kürüm, bilmem ne maydanozu, Sibel Can diyeti, bilmem... Ya boş ver. Takılma çok fazla. Detaylarda boğulma. Doğruyu yap ya. Tek basit olanı yap. Az ye, hareket et, spor yap. Bitti ya. Beni kızdırmayın oğlum bak. Yani demek istediğim bu arkadaşlar. Fazla detaylarda boğuluyorsunuz. Önemli olan ana maddeleri kaçırıyorsunuz o yüzden. Şimdi yoldayım. Ee, yavaş yavaş gidiyoruz işte bakalım. Oraları da çekeceğim size. Arkadaşlar burası Galata Port. Ee, videoyu İstanbul'dan izlemeyenler olabilir. Ben burayı çok seviyorum. Böyle havadar, deniz manzaralı falan. Böyle şöyle göstereyim size, döneyim. Çok güzel bir yer bence. Şimdi e, ofise doğru geçiyorum. Ofiste böyle denize sıfır çok güzel bir yerde. Yani şöyle deniz manzarası falan çok huzur verici ya gerçekten. Biraz D vitamini alalım. E, gayet güzel arkadaşlar. Etrafı gördüğünüz gibi. E, ileride çok güzel kafeler var. Daha doğrusu geride kaldı. Çok güzel kafeler falan var. Yani İstanbul'da olup da buraya gelmeyen falan varsa bir gelsin derim. Bir görsün buraları. E, bu şekilde. Şimdi ofise doğru geçiyorum. Şimdi internet sitemizi hazırladık böyle. Yavaş yavaş arka taraflarını ve ön taraflarını düzenliyoruz. Yakında yayında olacak uzaktan eğitim programlarım. Şu şekilde bayağı güzel oluyor. Yani çok güzel tasarlamışlar. Ellerine sağlık. Ve bu şekilde bitiyor arkadaşlar. Şöyle bir ofisi göstereyim size. İnanılmaz güzel bir manzarası var. Şöyle camdan dışarı biraz göstereyim. Burası e, eniştem ve teyzemin ofisi. Çok güzel, böyle gördüğünüz gibi manzarası var. Şöyle şuraları göstereyim. Tam böyle deniz manzaralı. Şöyle bir kocaman bir ofis. Yani burayı göstersem yeter galiba. Şöyle. İşte sitemizi hallettik. Şimdi antrenmana gideceğim birazdan. Orada da biraz çekerim. Ondan sonra yemek memek derken akşama doğru tekrar videoları güncellemeye çalışırım. Şimdi görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi salona geldim. Bugün göğüs, arka kol çalışacağım veyahut da ön kol da olabilir. İlerleyen zamanlara göre göstereceğim. Şimdi antrenmana başlıyorum. Yavaş yavaş çekeceğim onları.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through.
I just gotta get through, 'cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man. I just gotta get through, gotta get through. I just gotta get through, gotta get through. I can hear the demons call when they do it.
Arkadaşlar şimdi kardiyo yapıyorum. Antrenman bitti. Kardiyoyla günü bitireceğim. Eve gidince de bir video çekerim. Ondan sonra yavaş yavaş yatış pozisyonuna geçeceğim. Arkadaşlar antrenmanı yaptık. Bugün işlerimizi hallettik. Ve döndük dolaştık. Yine güne başladığımız yerdeyiz. Ee, son öğünümü yiyeceğim. Şöyle göstereyim size. Şurada biraz salatam var. Şöyle tavuğum var. Bugün de böyle bitti. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Yorumlara bekliyorum. Neler beklediğinizi, neler istediğinizi. Ee, yorumlarda görüşelim. Tekrardan görüşmek üzere.